Suriye'de güz semayı sarmak üzereydi. Hasır çatıların ve kerpiç evlerin kuytuluklarına yerleşmiş olan kırlangıçlar, göç etmeden önce son turlarını atıyordu. Acemi uçuşlarıyla yavruları da onlara eşlik ediyordu. Bu onların göçten önce son uçuş hazırlığıydı. Coğrafyanın güneyine, daha sıcak memleketlere göç etme arzusundalardı. Samir, oturduğu minderden yukarı doğru baktı. Bir kırlangıç olmayı diledi. Onun göğe doğru uzun uzun bakması, uçan kırlangıç sürüsünü takip etmesini bir odalı kerpiç evin alçak kapısından çıkmakta olan annesi görmüştü. Ev dedikleri, konu komşunun yoksulluklarına acıyıp yaptıkları derme çatma bir yerdi. Samir'in babası, o daha bir bebekken ölmüştü. Annesi Meryem, Samir'in yanına gelirken seslendi. Benim sözü güzel, kaşları nakışlı oğlum. Ne bakıyorsun öyle göğe doğru? Hiç, ne olsun. Şu yerde ve gökte onca uçan, koşan, yüzen ve zıplayan hayvan var ya. Annesi üzgün sözünü tamamlamasını bekledi. Neye yakınacağını tahmin etmişti. Oğlu bebekken atlattığı ateşli bir hastalık sonrası böyle kötürüm kalmıştı. Bu annesini içten içe kemiren bir acıydı. Kendisinden sonra Samir'in hali nice olurdu. Fakat bu düşüncelerini hiç dile dökmezdi. Samir başını öne doğru eğip bacaklarına baktı. Elleriyle ufak dizlerini ovarken sözlerine devam etti. İşte onları düşünüp onun başını alıp göğsüne yasladı.
Annesi, gıpta etti.
Çocukluğundan beri onun üzgün olduğu zamanlarda hep bunu yapardı. Samir'in sevdiği şarkıyı söyler, şarkı bitince alnından öperdi. Şimdi de öyle yaptı. Birlikte göğü izleyerek şarkıyı tamamlayacaklardı ki, son kırlangıç sürüsü de bölgeden uzaklaşıp karamsar bulutların arasında kayboldu. Gidenler mutlular, kalanlar üzgün. Dalında çiçekler açarken her gün, güleriz, güle konan arıya, bize bal yapacak diye her gün. Annesinin sesi ve kokusu çocukluk yıllarında Samir'in kulaklarını o kadar doldurdu ki, son yakını olan annesi, canparesi de yanından ayrıldığında bu ses ve kokunun özlemiyle artık hayatını sürdürmek zorunda kalacaktı. Sonraki aylarda içinde bulunduğu bu her şeyden yoksun ve yoksul hayatı tek başına idare edemeyecek kadar zorlanıyordu. Yetimdi, çaresizdi.
Kimsenin hatrını sorduğu yoktu. Kaldığı evin çoktan çatısı çökmüş, mutfağını böcekler basmıştı. Delikanlılık döneminin en deli çağlarında olmasına rağmen yürüyemiyor, halinden ve durumundan dolayı arkadaş edinemiyordu. O cüce bir gençti. Ayakları tutmayan, çok da eli yüzü düzgün olmayan genç bir adam. Yapabileceği hiçbir şey yoktu. Bahçelerinde toprağın altında kalan son patatesler de geçen ay tükenmişti. Sadece su ile ne kadar yaşardı? Eli ayağı tutan insanların dahi iş ve aş bulamadığı şu dönemde ne kadar hayatta kalma şansı olabilirdi? Ölüm belki de daha güzeldir dedi Samir. Kendi kendine konuştuğu zamanlar az değildi. Bunca evde ölür ve sonunda anne babasına kavuşurdu. Ayaza kesen soğuk akşamlarda yakmak üzere zorlukla bulduğu çelçöp de bitmek üzereydi. Ölümü sıklıkla düşünmemesi için ona parıldayan hiçbir umut ışığı yoktu. Ölüm güzeldi. Ölüm neşeli. Ondan olmalıydı insanların savaşlara koşa koşa gitmeleri ve yiğitlik göstermeleri. Açlıktan ölmektense karnı tok ve onurluca ölenler vardı. Samir açtı. Açlığın her rengini en hissiz damarlarına kadar adeta hissediyordu.
Şu karşısında duran kutu.
Kutsal kitabın yırtık sayfalarını yese karnı doyar mıydı? Şükretmenin de nimet yazdığı, yalnızlığın mükafat olduğu, insanları sevgi dolu olduğu ve azizlerin koruyup gözeteceği sayfalardan bazılarının olduğu, hemen şu köşede tahta iskemlede duran İncil sayfaları. Annesiyle baba ve oğlu İsa'ya yaptığı duaların şu açlığına acaba bir faydası olur muydu? Belki bu ıssız tarladan çıkabilse, belki gurur yapmayıp yollara düşse, sürünse, seslense, derdine bir çare bulunur muydu?
Ya sonra?
Şam sokaklarını kesif bir koku sarmıştı. Yağmur bulutları geziyor ama damlamıyordu. Elindeki değneğini yine sağa sola savurduğu, yolunu bulmaya çalıştığı bir akşam üzereydi. Omzuna, eline çarpıp akşam namazına yetişmek için mescide gidenler vardı. Öyle ya, ezan yeni okunmuştu. Bu kalabalık ondan olabilirdi. Görmeyen gözleriyle hem görüp hem de duyan kulaklarıyla bunu anlamak zor değildi. Mescide yetişemeyeceğini de anladı. Bu durumda en iyisi cemaat dağılana kadar bir kenara çekilip beklemekti. Acıyıp da ara sıra eline yağlı bir somun tutuşturanlar olmasa hali iç açıcı görünmüyordu. Ara sıra gittiği bir iki evde yaşayan zengin Müslüman ona odun taşımaya da mutfak işleri veriyordu. Boğaz tokluğuna çalışıyordu. Bu yardım her gün olmuyordu. Bir gün aç, bir gün tok yatıyordu. Bu durum içinde ne kadar daha yaşayabilirdi? Bu minnetle yaşanır mıydı?
Muhammed'in son zamanlarda dar Şam sokakları üstüne üstüne geliyordu. Toprak yolların çakılları ona dost değildi. Sık sık düşüyordu. Bu düşmelerinde çocuklar onunla dalga geçiyordu. Halini hatrını soran bir çoban köpeği vardı. Pazar meydanında düştüğünde yanına ilk yardıma koşan çoğunlukla o oluyordu. Gençlik de çocukluk kadar güzel olmalıydı ama o hep yalnızdı. Ne anasını ne babasını tanımıştı. Yaşlı bir karı kocanın yanında çocukluğu geçmişti. Şimdi ne onlar vardı ne de kirada oturdukları ev duruyordu. Muhammed'in kendini sokaklarda bulmasının ardından iki güz geçmişti. Bu güzde sokak kuytularında, mescit ve han kapılarında sürüne sürüne yatmak istemiyordu. Buralardan kaçmanın bir yolunu bulmalıydı. Ama nasıl? Geçen kıraathanede iki kişi konuşuyordu. Sultanımız, Halep Maarif Müdürü Halil Kemal Bey'i Suriye'nin genel maarifliğine atamış diyorlar. Okuma yazma bilmeyenler için mescitlerde bir çalışma başlatma düşünülüyormuş. Öteki adam gülerek, millet mutfağını aş zor buluyor. Kimin derdi okuma yazma olsun ki?
Muhammed hayal kurmadan edemiyordu.
Belki gözleri görse böyle bir nimet kaçmazdı. Aç da olsa gider, ilim alırdı. Okuma yazma öğrenir, tüccarlara katiplik yapardı. Fakat ne kadar da istese bu onun için gerçekleşmesi zor bir hayaldi. Ne kadar istese de hayatı boyunca okuyamayacaktı. O gece boş, kapısı kilitli bir evin damında kalacaktı. Sahipleri uzun zamandır yok gibi görünüyordu. Taşlık toz içindeydi. Muhammed uzandığı yerden çoğu akşam olduğu gibi yine Şam'ı dinliyordu. Bu sesler soğuğu bir nebze olsun unutturuyordu. Altındaki nemli sedir uzun zamandır terk edilmiş olsa da vücudunu taştan kesiyordu. Şehrin bu yakasını dinlerken adeta izliyordu da bu doğuştan kör olanlarda gelişmiş bir meziyetti. Evlerine koşan insanların ayak sesleri, şehrin pazar meydanındaki tahta tezgahlarının itilip çekilmesi, satıcıların konuşma ve bağırmaları da birer birer kesiliyordu. Yatsı ezanını gür sesiyle okuyan imamdan sonra neredeyse sokaklar ıssızlaşmıştı. Muhammed son kez dostu olan çoban köpeğinin havlama sesini duydu. Göz kapaklarını kapatıp bu şehri terk edebileceğini düşündü. Artık ne anasının, babasının eteğinde şımarıklık yapan çocukları dinleyecek, ne de kendisiyle dalga geçenlerin yaptıklarına üzülecekti. Kimseye minnet etmeden yaşamak istiyordu. Bu hayal hoşuna gitmeye başladı. Hafiflediğini hissetti. Şehri terk etme düşüncesi açlığını bile unutturmuştu.
Bu hayallerle uyuyan Muhammed, sabahın ilk ışıklarında uyandığında şehirden gitmeye karar vermişti. Alçak damın tahta merdivenlerinden inecek ve değneğini ona yol gösterdiği müddetçe yürüyecek, yürüyecekti. Göç eden kırlangıçların kanat seslerini duydu ve gülümsedi. Göç mevsimiydi. Samir belki de son kez dua etti. Tahtadan yontulmuş minyatür İsa peygamber figürünün yer aldığı çarmıhın önündeydi. Çocukluğunda annesinin onun için diktiği eskiyen minderinde oturuyordu. Ölüm yakın olabilirdi. Dizleri her zamankinden daha çok ağrıyordu. Günahsız ölmek istiyordu. Tövbesi için İsa'dan ona yol göstermesini istedi. Tek dileği öldüğünde anne babası ile tekrar beraber olabilmekti. Cüce Samir'in küçük elleri iki yanına düştü. Sonra gözleri karardı. Minderde yığılıp kaldı. Çatının çökmüş olan kamışlarının arasından göğün gece cümbüşünü görmek mümkündü. Rüzgarla çiseleyen yağmur minik yüzünü kapladı. Açlık ve soğuktan uyuşmuş vücudunu uykunun ellerinde gerçek ve hayalin oynaşmasına şahitlik ediyordu. Gözleri gökyüzündeki en ufak yıldıza takıldı. Göz bebeklerini son kez yıldızların ve ayın ışığı kapladı. Onları avuçlamak istedi, yapamadı. O anda bahçeden gelen ayak seslerini dahi umursamadı. Tahtanın çarpması gibi bir ses onun uyumasını ve soğuğun kucağına kendini bırakmasına engel oluyordu. Bu kerpiç evin bir kenarından sarkan tahtanın rüzgarla oraya buraya savrulduğunu düşündü. Ama ayak sesi yaklaşıyordu. Bu annesi ya da babası olabilir miydi?
Başını hafifçe yıldızlardan sıyırıp yana çevirdi.
Ölmüş olabilir miydi? Kendine doğru yaklaşmakta olan bir karartı gördü. Nihayet yaklaştığında ay ışığında parlayan bu yüzün bir yabancıya ait olduğunu anlamıştı. Onun ağır ağır da olsa nefes alışlarını duyan Muhammed, değneğiyle yavaşça ayağının dibindeki ağırlığı dürttü. Bu ufak ve hareketsiz duran yığıntı onu endişelendirmişti. Samir halsizdi. Güçlükle sordu. Görmüyorsun değil mi? Sen de kimsin? Bu ıssızda ne ararsın diye sordu Muhammed. Samir gülümseyerek cevap verdi. Ben senin gören gözünüm, sen benim yürüyemeyen ayaklarımsın. Yanına çöküverdi değnekli genç. Heybesinden Samir'in içmesi için su matarasını çıkarırken yıldızlar tek tek sönüyordu. Derin bakan siyah gözleriyle Samir'e doğru dönderdi bakışlarını. Bu düşündüğü anlamı taşıyordu. Ardından başını yukarı kaldırdı, çevrelerini bir sessizlik kapladı. Muhammed içten içe seher vaktinin şahitlik ettiği bu kavuşma için Allah'a şükretti.
Bilal-i Habeşi'nin özgürlüğüne kavuştuğu andaki taze iman kadar özgürüz şimdi Rabbim. bin sekiz yüz seksen dokuz Suriyeli Samir ve Muhammed'den ilhamla.